Yok.
Ya yapılmış, yapılmış.
Yok ya. Ölmüş mü içeride?
Ölmüş abi.
Ya.
Konuşacaktım. Doğru yerdeyim herhalde.
Evet, nasıl buyurun arkadaşlar.
Az önce Özgür Bey'le konuştuk. Şey, kolay gelsin.
Onların biri bu yanda, biri onda. Onların o araba.
Onlar gitti ya bu konuda.
Oğlanların oğlum bu araba ikisi.
Şeymiş. Müdahale ettik biz işte köyden böyle böyle duyum aldık. Koşarak geldik buraya. Yarım saat olduğunu duyduk. Sonra ipleri belimize bağlayıp suyun içerisine girdik. Tekrar arkadaşlarla beraber işte bu arkadaşımız vardı. Bunların bizim de yardımla, el birliğiyle suyun dibinden çektik aldık onları. İki kişiydiler. Sırayla aldık ama çıkarttığımızda yüzleri falan mosmordu. Hani biz elimizden geleni yaptık. Yapacak diyecek bir şey yok.
Komşumun kızı abi gölde boğulan varmış dedi. İp getirin dedi. Direkt döndüm geldim. Burada kimse yoktu işte. Bayanlar burada bağırıyor. Yarısı orada bağırıyor. Nerede boğuldular falan dedim. Direkt ilk ben atladım. Sonra peşime Nurdul Albayrak geldi. Abi gel dedim yardıma. O geldi. Bir tanesini bulduk. El yardımıyla çıkardık. İkinci çıkarken işte Fatih abiyle beraber geldi. Tekrar daldık ama çok derin olduğu için biraz zor oldu. Yarım saati geçmişti zaten. Rahat yarım saat olmuştu.